Hayır, o anlamda demiyorum. Hani arkadaş olarak da diyorum.
Bir de yani bir şey soracağım. Bu platformda yani bu Türkiye'de dünya kadar kız var. Ve ulaşabilirsin istesen o kızlara. Niye ben?
Yani.
Niye ben?
Şimdi şunu unutma. Karşındaki insan senin gibi acılar çekmediyse, acının ne olduğunu bilmediyse seni anlamaz. Ama karşındaki insan senin çektiğin gibi acılar çekip senin acının ne olduğunu anlıyorsa, sen de onun acısının ne olduğunu anlıyorsan yaralarını sarabilirsin. Bu yüzden sen. Ha bak şuna herkes bilir. Benim kimseyle böyle hani konuşup sohbet edip hani çok sevdiğim arkadaşlarım olmuştur. Mesela Antep'ten Büşra var, Yudum var, şeyden dost dediğim insanlar. Mesela onlarla bir şey yaptığımda direkt sevgili sanıyorlar. Hani onlar tarafında sıkıntı olduğu için artık gerçek sevgilim olursa göstereceğim. Gerçekten dediğim gibi ulaşabilmek istedikten sonra her türlü ulaşırsın ama karşında seni senin gibi anlayabilecek bir insan lazım. Onu da Müge Anlı'ya çıktım bulamadım. En sonunda TikTok'ta gezerken bir videoya rast geldim. Videoda 4 kere izledim. Videoya 5. izledim dün gece. Öyle.
Anlıyorum. Dün canlı açtım. Annem de benimle birlikte işte müdahale ediyor, arkadan konuşuyor. Bir tanesi demiş ki işte annene sor damat lazım mı diye. Ben de bunu anneme söyledim. Annem bağırdı falan. <laughs> Ama annem anlayışlı bir insan.
Yo.
Yani mesela benle oturdu, yayın yaptı.
Ben damat değilim ben. Bak şimdi. Ben damat değilim. Ben kendini oğlu gibi görecek beni ya. Veya hani senden çok sevdirebilirim kendimi, ona da inanıyorum. Ya bende biraz pis kanı var biliyor musun? Beni sevmeyen insan yoktur. Her türlü ısındırırım kendime 2 dakikada. Düşünsene kızım sana verdim. Oğlan aldım der yani öyle.
Anlıyorum.
Ama gerçekten yani başında annenin olması çok iyi bir şey yani. Allah'ım ömrünüzü uzun eylesin. Mutluluğunuzu daim eylesin benimle birlikte. İlla sonuna bir şey ekleyeceğim. He? Aynada fazla kendine bakma.
Susuyorum.
Ya da bak.
Susuyorum şu an.
Eski seni görürsün. Ondan sonrasını göstereceğim ben sana. Lan ne anlatıyorsun sen der şimdi. Ben girime gelin moduma gir.
Ömer teşekkür ederim.
Sigara kullanıyor musun? Sigara kullanıyor musun?
Kullanmıyorum. Nefes darlığım var.
Bende de var astım. Bak ortak yönlerimiz de var. İkimizde de nefes darlığı. <laughs>
Ay yeter bıktım ya. Müzik açayım.
Teşekkür ederim arkadaşlar. Bana yazmayın onu, karşı tarafa yapın. Yazın.
Ne yazıyorlar?
Söyledikçe delilenin. Arkadaşlar karşı tarafa yazarsan ya da ilk günden bıktırmayalım bence.
Yo, ben pek şu an şey yapmıyorum. Gördüğün gibi rahatım.
Olur. O zaman arkadaşlar internetim bitti herhalde. Gitme gitme gitme.
Gitti internet. Geri geldi. Düzeldi. Varsam şimdi.
Arkadaşlar internetim bitmek üzere herhalde. Şeyden dolayı tarifemi yenileyeceğim hemen. Biterse bendeki herkes karşı tarafa geçiversin. Ne var yani, geç. Bak, ilk günden bana şarkılar söylemeye başladı, böyle yaptı insan. Tamam, sinirlenecek bir şey yok ortada. Sakin ol. Derin derin nefes al.
Bak şu an sana anlatmak istemiyorum. Canlıdayız. Anlatmak için de zaten erken de.
Tamam.
Yani birkaç gün önce yaşadıklarımı görsen şu anda bana hak verirsin.
Tabii hak veriyorum ben. Acele etmiyorum ki, ben buradayım yani bir ömür daha. Ben sana hak veriyorum, sıkıntı yok. İnsanoğlu. Şeşer beşer yanlar, güvenir, kaybeder. O yüzden yani karamsar olma. Bu Antep'te Künefe Han var, bilir misin orayı?
Ne var?
Künefe Han. Böyle kale gibi bir yer yapmışlar adamlar. Açılışına Açılışına gittik biz oranın.
Künefe Han. Yeni açılmış değil mi? Yeni açıldı.
Evet. Aynen. Bayağı güzeldi ya.
Duymadım çünkü daha önce. Bak Antep'te ünlü olan güzel yerler. Ciğerci Mustafa var.